FitYemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Sizler için en ucuz 5 bitkisel protein kaynağını derledim arkadaşlar. Bu videoda size bunları aktaracağım. Bunu yaparken her bir kaynaktan 30 gram protein almak için kaç gram tüketmemiz gerektiğini ve bunun maliyetine bakarak bu incelemeyi yaptım. Hemen başlayalım. Listemizin 5. sırasında pirinç var arkadaşlar. Pirincin 430 gramı 30 gram protein içeriyor ve bunun bize maliyeti 1 lira 72 kuruş civarında. Pirinç aynı zamanda yüksek miktarda karbonhidrat da içeriyor ve glisemik indeksi de yüksek. Yani kan şekerinizi bir anda yükseltiyor, hızlı yükselten gıdalardan. Bunu dezavantaj olarak değil de avantaj olarak kullanmak isterseniz antrenmandan sonraki öğününüzde pirinç tüketebilirsiniz. Bunu yaptığınızda kaslarınızın glikojen depolarını daha çabuk doldurursunuz ve onların bir sonraki antrenmana kadar onarımına destek sağlamış olursunuz. Listemizin 4. sırasında nohut var arkadaşlar. Nohutun 150 gramı 30 gram protein içeriyor ve bunun bize maliyeti 1 lira 5 kuruş civarında. Gerçekten hem çok ucuz hem de çok besleyici bir gıda. Protein ve karbonhidrat açısından zengin, aynı zamanda glisemik indeksi de düşük. Yani siz bunu tükettiğinizde vücudunuza bu yavaş yavaş salınıyor ve kan şekeriniz bir anda yükselmiyor. Bu sayede kendinizi daha uzun bir süre tok hissedebiliyorsunuz. Bununla da kalmıyor, vitamin, mineral, folik asit, demir açısından da zengin bir gıda diğer bakliyatlarda olduğu gibi. Bu yüzden bunu tüketmenizi tavsiye ederim. Listemizin 3. sırasında barbunya var arkadaşlar. Barbunya da yine 125 gramında 30 gram protein içeren ve 1 lira civarında maliyeti olan güzel bir bakliyat. Bunu da yine nohutla hemen hemen aynı özelliklere sahip. O yüzden bunu da rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Geldik listemizin ikinci sırasına arkadaşlar. İkinci sırada benim de favori besinlerimden biri olan yeşil mercimek var. Yeşil mercimek hem protein hem karbonhidrat açısından zengin. 125 gram 30 gram protein içeriyor ve bunun bize maliyeti 87 kuruş civarında. Bu da yine bakliyat olduğu için diğer özelliklere sahip tabii ki. Hem besleyici hem de lezzetli bir besin. Bununla ilgili benim hem yeşil mercimek yemeği tarifini hem de yeşil mercimek salatası tarifi paylaştım zaten kanalda. Onları hem açıklamalara linkini koyarım hem de video sonuna koyarım. Onları da isteyen arkadaşlar izleyebilirler. Ve listemizin birinci sırasında fasulye var arkadaşlar. 145 gramı 30 gram protein içeriyor ve bunun bize maliyeti 72 kuruş civarında. Listemiz bu kadar arkadaşlar. Sizin de eklemek istediğiniz bitkisel protein kaynakları varsa bunu yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Abone olmayan arkadaşlar hemen şuradaki abone yazısını tıklayarak kanala abone olabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.